Herkese merhabalar sevgili dostlar. Yeni bir analiz videosuyla karşınızdayım. Altını konuşmaya devam ediyoruz. Altında niçin işte ons altına 3000 dolar, gram altına 720-750 TL hedefleri güçlü bir şekilde karşımızda duruyor. Piyasalarda niçin sürekli bu hedefler analizlerin başında yer alıyor? Peki bunların gelme olasılığı nedir? Bunları sadece teknik açıdan konuşacağız arkadaşlar. Birkaç tane de temel sebebe bakacağız. Şimdi altın tarafında 2019'un Mayıs ayından itibaren bir yükselen trend içerisindeyiz. 1350 dolarlar kırıldıktan sonra başlayan yükselen hareket işte günümüzde 2075 dolara kadar çıktı. Buradan bir miktar geri çekilse de hala 1900 dolar üzerinde güçlü bir şekilde durmaya devam ediyor. Şimdi altın tarafında arkadaşlar teknik açıdan baktığımızda piyasa yapıcının mantığı hiçbir zaman değişmiyor. Ben size bunu işte altın 1350 doları geçtikten sonra sürekli analizlerimde yer verdim. En son ne zaman yer verdim? Birkaç ay öncesinde, yani Haziran ayının ortalarında yer verdim. Dikkat dedim, altın gene yükseliş hazırlanıyor. Birkaç hafta içerisinde tekrardan bir yükseliş gelebilir dedim. İşte birkaç hafta sonra da yükseliş başladı. Peki teknik açıdan neye bakmıştık? Hatırlarsanız şu grafiği Twitter üzerinden ve YouTube kanalımdan yayınlamıştım. Demiştim ki altın işte 1250 dolar civarlarındayken 1500 dolar civarlarına gidene kadar sergilediği hareketleri şu an tekrar sergiliyor. Yani 1650 dolar ile 1750 dolar arasında benzer hareketler var dedim. Ve harekete baktığımız zaman bakın 1250 dolar civarlarındayken burada sıkışan bir üçgen var arkadaşlar teknik açıdan. Daha sonra sıkışan üçgen yukarı bir spike hareket yapıyor. Burada satıcıları devreden çıkarmak adına yapılan bir hareket. Yani düşüş yönünde pozisyon alanların pozisyonlarını zarar ettirme ya da pozisyonlarını kapattırmaya yönelik bir hareket. Daha sonra oyalanma süreci ve gelen yükseliş. 1650 dolardan itibaren de gene aynı hareket. Grafik zaten benzer gibi duruyor. Bakarsanız ne demiştim? Sıkışan hareket var tekrardan. Yukarı bir spike hareket, satıcıları devreden çıkarma. Daha sonra oyalanma süreci, bakın 1727 dolarmış o zaman. Sonra yükseliş demiştim. Buradan itibaren de 2075 dolarlara kadar geldik. Hatırlarsanız bu zamanlarda piyasada tekrardan 1650 dolar gelecek, 1500 dolar gelecek, altın 1350 dolar tekrar düşecek gibi analizler dolaşıyordu. Hayır dedik, bakın hareketler birebir benzer. Piyasa yapıcı fark etmeden grafiklerde aynı hareketleri sergiliyor demiştim. Bakın arkadaşlar gene aynı hareketler oluşmaya başladı şu anda.
Şu an bu oluşan hareketlerin henüz başındayız. Tam netleşmemekle beraber aynı hareketlerin olabileceği düşüncesindeyim. Bakın 1250 dolardayken benzer hareketler, arkasından gelen yükseliş. 1700, işte 1750 dolardayken 1650-1750 dolar arasındayken gene benzer hareketler, gelen sert yükseliş. Şimdi ise arkadaşlar bakın gene hareket belirli bir alanda sıkışmaya başladı. Bu hareket sıkıştıktan sonra 1820 dolarları aşağı yönlü kırmadıkça gene bu hareket benzer bir şekilde bir üçgen oluşturabilir. Sonra yukarı şuradaki gibi bir spike hareket gelebilir. O da tekrardan böyle 2075 dolarların üzerinde 2100-2120 dolar arasında. Daha sonra oradan tekrardan geri çekilme. Bakın hareketin başlangıcına kadar 1850-1900 dolarlara kadar belki. Ama daha sonra hareket toparlayarak burada satıcıları devreden çıkardıktan sonra ilerleyen aylarda, haftalarda tekrardan sert yükselişler. Şimdi bu hareketin henüz başındayız. Yani bir üçgen oluşturacak mı oluşturmayacak mı bunu takip edeceğiz. Ama hareketler gene benzemeye başladı. Nasıl? Bakın burada oluşturduğu üçgende arkadaşlar bir tane tepe yapıyor, geri çekiliyor. İkinci tepe birinci tepenin altında. Bakın gene aynı şekilde bir tepe yapıyor, geri çekiliyor. İkinci tepe birinci tepenin altında arkadaşlar. Yani hareket belirli bir alanda gene sıkışabilir. 1820'yi kırmadığı sürece bu sıkışan hareket bakalım nasıl bir görüntü oluşturacak, bunu göreceğiz. Daha sonra yukarı bir spike hareket gelebilir. Bu bahsettiğim hareketler bir günde iki günde olacak hareketler değil. Bakın orta vadeye yönelik bir anlatım yapıyorum şu an. Yani orta vade dediğim en fazla 6 aya kadar olan bir süreç. 3 haftada da olabilir. 1,5 ayda da olabilir, 2 ayda da olabilir, 3 ayda da veya da 6 aya kadar uzanabilir arkadaşlar. Ben genel görüntüden bahsediyorum. Üçgen oluşmaya başladı, görüntü benzer. Bu şekilde daralıp daha sonra 1820'yi kırmazsa 2000'lere kadar bir hareket, 2100'lere kadar tıpkı şuradaki gibi, yani 1250-1350 dolardaki gibi, 1750 dolardaki gibi bir hareket. Daha sonra tekrar bir geri çekilme ama ne yaptı? Burada satıcıları devreden çıkardı. Tekrardan böyle belirli bir bant arasında gidip gelebilir. Daha sonra 2100'leri de kırıp arkadaşlar ilk etapta nerelere kadar? 2300, daha sonra da kademe kademe. Bunlar bir anda olacak hareketler değil. Aylarca sürebilecek hareketler. 2500 dolarlara kadar hareket devam edebilir arkadaşlar. Bakın gene benzer hareketler oluşmaya başladı.
İzlemeye devam edeceğiz. Gün gün bant bant izlemeye devam edeceğiz. Peki kritik seviyemiz ne? 1820 dolar. 1820 dolar altında kapanış görmedikçe bu tarzda bir hareket görebiliriz. Ve aylarca sürebilecek hareketlerden sonra 2300 dolarlar hedef olarak karşımıza çıkar. Çekilişler son hız devam ediyor arkadaşlar. Kazanan abonemize 200 Ripple hediye. Çekilişe katılmak çok basit. Aşağıya bir tane yorum bırakıp videoya da beğeni atarsanız çekilişe otomatik olarak katılmış oluyorsunuz. Gelecek videolarda çekilişin talihlisini videonun yorumlar kısmında açıklamış olacağım. O yüzden takipte kalmanızda fayda var. Temel haberlere baktığımızda peki bu durumu destekliyor mu arkadaşlar? 3 ay sonra, 2 ay sonra ABD'de bir seçim var. Kasım ayında dünyanın en büyük ülkesi, en gelişmiş ülkesi, ekonomik olarak dünyaya hükmeden bir ülkede bir bilinmezlik var arkadaşlar. Tamamen altına ve diğer metallere yarayacak bir durum. Gelecek kişinin politikaları ne olacak? Halk buna ne yönde tepki gösterecek? Gene Amerika'da sokak olayları başlar mı? Bakın bir bilinmezlik var. Artı koronavirüs devam ediyor ve en çok etkilenen ülke Amerika arkadaşlar. Ve en önemlisi dünyadaki tüm büyük merkez bankaları faizleri sıfır noktasına kadar çekti. Çekemeyenler ise faiz düşürme yolunda ilerlemeye devam ediyor. Ve en önemlisi hepsi deli gibi para basıyor. Tamamen onsa, gümüşe ve diğer metallere yarayacak bir durum arkadaşlar. Peki gram altında arkadaşlar o piyasalarda gezen yabancı yerli analistlerin yaptığı 720-750 TL gibi rakamların gelme ihtimali nedir? Öncelikle gram altın iki ayağı var. Bunu bilmemiz lazım. Birisi ons, birisi de dolar TL. Ons tarafına baktık. Temel haberler destekliyor. Halen yükselen bir trend içerisinde yer alıyor. 1820 altında kapanış görmedikçe bu trendini koruyacağı benziyor arkadaşlar. Yani gram altında ons ayağı arkadaşlar pozitif. Dolar TL'ye baktığımızda aylık grafiklerde yıllar boyunca yükselen bir trend içerisinde yer almış. Zaman zaman gelen satışlar olsa da geri çekilmeler olsa da genellikle yeni tepeler görmüşüz. Baktığımız zaman hala yükseliş trendini korumakta. Yani gram altındaki dolar TL ayağı da pozitif arkadaşlar. Yani 720-750 TL hedeflerinin bu trendler korundukça gelme ihtimali oldukça yüksek. Orta ve uzun vadede gelirse de hiçbirimiz için sürpriz olmaz. Şimdilik arkadaşlar altın tarafı bu şekilde. Orta ve uzun vadede. Bu arada kripto paraları nereden alıp satabiliriz diye soruyorsunuz. Ben kendim Bitlo'yu kullanıyorum. Sizler de kullanabilirsiniz. Birçok kripto para mevcut. Bildiğimiz kripto paralardan altcoin'lere kadar hepsini TL bazında alıp satabilirsiniz. Ben aşağıya kendi referans linkimi koyacağım videonun açıklama kısmına. Oradan tıklayarak kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Benim referans linkimden kayıt olursanız daha düşük makas aralıklarına sahip olursunuz. Geçenlerde ZRX analizi yapmıştık. Bir hafta içerisinde %100'e yakın bir prim yaptı arkadaşlar. Ara sıra böyle Detaylı kendim seçtiğim kripto paraları da değerlendirmeye devam edeceğim. Hoşça kalın.